Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bu videomuzda Cumhuriyet dönemi öğretici metinler alanında ön plana çıkmış sanatçıları ve bu sanatçıların sıklıkla sorulan eserleri üzerinde sevgili arkadaşlar konuşmaya özen göstereceğiz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Cemil Meriç sevgili arkadaşlar bu videomuzdaki ilk sanatçımız. Önemli deneme ustalarından olan sanatçı. Yapıtlarında toprağından kopan, göç nedeniyle büyük şehirlere geçen insanları ve bu insanların kendini bulma gayretini, Türk aydınlarının içine düşmüş olduğu çıkmazı sevgili arkadaşlar tüm gerçekliğiyle insanlara anlatmaya özen göstermiştir. Batı medeniyetinin temelini araştırarak dil meseleleri üzerine durmuş, tıpkı Nurullah Ataç gibi Türkçenin öz haline dönmesine sevgili arkadaşlar büyük önem vermiştir. Sevgili arkadaşlar, deneme, inceleme türündeki eserleri bu ülke, mağaradakiler, Umran'dan Uygarlığa, Kırk Ambar, Işık Doğudan Gelir, Kültürden İrfana. Sevgili arkadaşlar, burada önemli olanlar bu ülke, mağaradakiler ve Kırk Ambar adlı eserdir. Günlük türündeki eseri de jurnaldir. Arkadaşlar, Batı'da günlüğün karşılığı jurnaldir sevgili arkadaşlar. Jurnal sevgili arkadaşlar sanatçı Cemil Meriç eserine sevgili arkadaşlar günlüğün batıdaki karşılığı olan jurnal ismini vermiştir.
Diğer önemli sanatçımız sevgili arkadaşlar Şevket Rado sevgili gençler. Edebiyatımızda radyo sohbetleriyle tanınan sanatçı, sohbet, gezi yazısı, sözlük ve çocuk kitapları üzerine yapmış olduğu çalışmalarla ve çıkarmış olduğu edebi ürünlerle ön plana çıkmış bir sanatçıdır sevgili arkadaşlar. Sohbet türündeki eserlerine bakalım arkadaşlar. Eşref Saati bizim için önemli olan Şevket Rado'da en önemli eser Eşref Saati'dir. Ümit Dünyası, Hayat Böyledir, Aile Sohbetleri, İnsan Severse Yaşar, Saadet Yolu ve Kördüğüm ve Ötekiler adı verilen şiir kitabı bulunmaktadır arkadaşlar. ÖSYM tarafından Şevket Rado ile ilgili soru gelecekse bu soru sevgili arkadaşlar muhakkak Eşref Saati adlı eserden gelir arkadaşlar. Eşref Saati sevgili arkadaşlar kişinin en uyumlu olduğu an demektir güzel evlatlarım. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Dersimize katılım gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum hepinize sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.